Merhabalar, şöyle bir soruyla başlayalım mı? Bir ülkeyi, bir ulusu gerçekten zengin yapan şey nedir? Yani kasadaki altınlar mı, yoksa sadece işlenen topraklar mı? Belki de cevap e, bambaşka bir yerde duruyordur.
Evet, bu temel bir soru aslında ekonomi düşüncesinin en başından beri sorulan.
Kesinlikle. Bugün işte bu sorunun peşine düşüyoruz ve sizin bizimle paylaştığınız kaynaklara, Jean-Baptiste Say'in o klasik eserine, Politik Ekonomi Üzerine Bir incelemeye yakından bakacağız.
Evet, gerçekten de modern ekonomi düşüncesi için bir köşe taşı niteliğinde bir eser.
Amacımız da şu, sizin için bu metinden yola çıkarak Say'ın zenginlik, piyasalar nasıl işler gibi konulardaki, hani o zaman için çığır açan fikirlerini biraz damıtmak, eski düşünce kalıplarını nasıl yıktığını ve bunun bugün bizim için ne anlam ifade ettiğini, evet, birlikte anlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlayalım o zaman.
Başlayalım.
Peki, o zaman ilk olarak şu temel sorudan girelim. Say'e göre zenginlik tam olarak neydi? Çünkü biliyoruz o dönemde iki baskın görüş var, değil mi?
Evet, evet, merkantilistler ve fizyokratlar.
Aynen. Bir yanda merkantilistler var. Zenginliği altınla, gümüşle ölçüyorlar, biriktirmek istiyorlar. Diğer yanda fizyokratlar. Onlar için tek gerçek kaynak toprak, yani tarım. Say bu ikisine de pek katılmıyor anladığım kadarıyla. Sizin incelediğiniz metinde onun zenginlik anlayışı nasıl farklılaşıyor?
Evet, bu gerçekten de Say'in düşüncesinin e, merkezinde yer alıyor. Hem merkantilistlerin o altın takıntısını hem de fizyokratların tarımı tek üretken faaliyet saymasını eleştiriyor. Say için zenginlik, sahip olduğunuz şeyin miktarı değil.
Değil mi? O zaman ne?
O şeyin ya da hizmetin insanın bir ihtiyacını karşılama yeteneği, yani ona atfettiğimiz fayda. Metinde de bu çok net vurgulanıyor. Madde kendi başına aslında pek de değerli değil. Değeri yaratan şey bizim ona kattığımız fayda.
Hmm, bir örnekte belki daha netleşir.
Tabii, mesela doğada bolca bulunan su düşünün. Kendi başına, yani kıt olmadığı sürece büyük bir zenginlik sayılmaz. Ama diyelim bir miktar yün aldınız, onu işlediniz, dokudunuz ve soğuktan koruyacak bir kumaş haline getirdiniz.
Evet.
İşte o zaman bir değer yaratmış oluyorsunuz. O kumaş ham yünden daha fazla zenginlik ifade ediyor. Neden? Çünkü daha fazla fayda sağlıyor, bir ihtiyacı daha iyi karşılıyor. Fizyokratlar ne diyordu peki?
İmalat sadece masrafları karşılar, hani yeni bir değer katmaz diyordu.
Ha evet, onu hatırlıyorum. Sade dönüştürüyor gibi bakıyorlardı. Aynen. Say ise buna şiddetle karşı çıkıyor. Diyor ki, imalat da tıpkı tarım gibi ham maddeye fayda ekleyerek net bir zenginlik yaratır. Bu, o dönem için zenginliğin kaynağına dair gerçekten devrimci bir bakış açısıydı.
Anlıyorum, anlıyorum.
Yani mesele bir şeyi dönüştürerek veya bir hizmet sunarak bir ihtiyacı gidermek ve böylece fayda veya değer yaratmak. Bu evet çok daha dinamik bir tanım gerçekten. Peki Say bu değer yaratma işinin nasıl olduğunu nasıl açıklıyor? Kaynak metinde belirttiğinize göre bu süreçte tek bir etken yok sanırım, birden fazla unsur var işin içinde.
Kesinlikle. Say, değeri yaratan tek bir şey olmadığını, bunun bir bileşim, bir kombinasyon olduğunu söylüyor. Metinde de detaylıca açıklandığı gibi üç temel üretim faktöründen bahsediyor. Birincisi sanayi, yani indüstri diyor orijinalinde.
Sanayi derken sadece fabrikaları mı kastediyor?
Hayır hayır, daha geniş. Bu sadece kol gücü değil, aynı zamanda insanın bilgisi, becerisi, muhakeme yeteneği ve en önemlisi bu bilgiyi, bu beceriyi üretime uygulama kapasitesi. Yani bilimsel bilginin pratik hayata geçirilmesi de bunun içinde.
Anladım, yani beşeri faktör diyebiliriz.
Evet, büyük ölçüde. İkincisi sermaye, yani capital. Bunlar da üretimi kolaylaştıran her türlü araç gereç, aletler, makinalar, binalar, hatta üretimi finanse etmek için birikmiş paralar, fonlar. Sermaye, emeğin yani sanayinin daha verimli çalışmasını sağlıyor.
Tamam, üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü ise doğal etkenler, yani ajan natürel. Toprak, madenler, iklim koşulları, hatta yer çekimi gibi fizik kanunları. Bunlar da üretimin ya temel girdilerini sağlıyor ya da içinde gerçekleştiği ortamı oluşturuyor.
İlginç, yani emek, sermaye ve doğal kaynaklar.
Aynen. Ve Say'ın burada Adam Smith'ten ayrıldığı önemli bir nokta var. Smith değeri daha çok emeğe bağlıyor biliyorsunuz. Say ise bu üç faktörün de, yani sanayi, sermaye ve doğal etkenler, hepsinin vazgeçilmez olduğunu söylüyor. Her biri değer yaratımına kendi payına düşen katkıyı yapıyor. Değer bu üçünün işbirliğinden doğuyor aslında.
Bu üç faktör, yani insan çabası, bilgi birikimi, birikmiş sermaye ve doğanın verdikleri. Tamam, bunlar sanki değerin ham maddeleri gibi. Ama sizin incelediğiniz metinde Say, bu ham maddeleri bir araya getiren çok özel bir role de dikkat çekiyor, değil mi? Hani o usta aracı ya da maceraperest dediği kişi, bizim bugün daha çok girişimci dediğimiz figür. Neden bu figür Say için bu kadar kritik? Metnin ilgili bölümlerinde bu rol nasıl anlatılıyor?
Evet evet. Bu Say'ın bence en özgün ve en kalıcı katkılarından biri girişimci figürü. Bu kişi bahsettiğimiz o üç üretim faktörünü, sanayi, sermaye, doğal etkenler bir araya getiren, onları organize eden, yöneten kilit aktör.
Yani sadece yönetici gibi mi?
Hayır, daha fazlası. Metinde açıkça belirtildiği gibi girişimci sadece bir yönetici değil, aynı zamanda bir öngörü sahibi. Piyasanın neye ihtiyacı olabileceğini seziyor, hangi ürünlerin satabileceğini tahmin ediyor. Sonra da bu üretimi yapmak için gerekli emeği, sermayeyi, doğal kaynakları, yani bu faktörlerin hizmetlerini kiralıyor veya satın alıyor.
Anladım. Faktörleri talep eden kişi yani.
Aynen. Ve bununla da kalmıyor, en önemlisi belki de tüm bu süreçteki riski üstleniyor. Ürünü satarsa kâr ediyor, satamazsa zarar ediyor, evet.
Zarar ediyor.
Say, girişimcinin sadece teknik bilgiye değil, aynı zamanda özel ahlaki niteliklere de sahip olması gerektiğini söylüyor. Nedir bunlar? Sağlam bir muhakeme yeteneği, zorluklar karşısında pes etmemek yani sebat, hem iş dünyasını hem de genel olarak dünyayı anlama kapasitesi.
Yani özel bir yetenek seti gerektiriyor.
Kesinlikle. İşte bu özel yetenekler herkeste bulunmadığı için girişimcilik arzı da sınırlı oluyor. İşte bu sınırlı arz ve üstlenilen o büyük risk girişimcinin elde ettiği kârı da meşru kılıyor Say'a göre. O adeta üretim sürecinin bir orkestra şefi gibi faktörleri uyum içinde çalıştırarak değerin ortaya çıkmasını sağlıyor.
Orkestra şefi benzetmesi gerçekten çok iyi oturdu. Yani Say'a göre üretim dediğimiz şey sadece emek, sermaye ve doğanın mekanik bir birleşimi değil. Aynı zamanda bu faktörleri belli bir amaç için risk alarak birleştiren, organize eden bir insan iradesi, bir zeka gerektiriyor. Bu ekonomik sürece çok daha e, canlı bir boyut katıyor gerçekten. Peki bu üretim faaliyeti bir kez başladı diyelim. Yaratılan ürünler piyasada nasıl bir etki yaratıyor? İşte burada Say'ın belki de en çok bilinen ama belki de en çok yanlış anlaşılan fikrine geliyoruz.
Evet, Say yasası olarak bilinen konu.
Aynen. Sizin incelediğiniz metnin on beşinci bölümüydü sanırım. Ürünler için pazar ya da piyasalar başlığı taşıyan bölüm. Genellikle arz kendi talebini yaratır diye özetleniyor ya bu fikir. Say burada tam olarak neyi kastediyor?
Bu arz kendi talebini yaratır ifadesi aslında Say'ın demek istediğini biraz fazla basitleştiriyor, hatta zaman zaman yanlış anlaşılmasına neden oluyor.
Nasıl yani?
Metnin kendisine, yani Say'ın kendi yazdıklarına baktığımızda argümanı çok daha incelikli aslında. Şunu diyor: bir ürün üretildiği andan itibaren o ürünün kendi değeri kadar başka ürünler için bir pazar, metindeki orijinal ifadeyle debuşe, yani bir talep potansiyeli yaratır.
Hmm. Neden peki? Nasıl yaratıyor o talebi?
Çok basit bir mantıkla. Üretici ürettiği malı satarak bir gelir elde ediyor, değil mi?
Evet.
İşte bu geliri de gidip başka malları satın almak için kullanıyor. Yani bir malın satılması başka malların satın alınmasının zeminini hazırlıyor.
Eninde sonunda ürünler aslında ürünlerle değiştiriliyor. Para bu süreçte sadece bir aracı, değişimi kolaylaştıran bir alet gibi düşünün.
Anladım. Takas gibi yani ama parayla kolaylaşmış hali.
Aynen öyle. Dolayısıyla üretim faaliyeti arttıkça insanların başka ürünleri satın alma gücü de artmış oluyor. Say'ın mantığına göre bir ekonomide genel bir aşırı üretim, hani general glut denen şey, yani her şeyin elde kaldığı, satılamadığı kalıcı bir durum pek mümkün değil.
Mümkün değil mi? Ama krizler oluyor, ürünler satılmıyor bazen.
İşte Say diyor ki, eğer bir sektörde ürünler satılamıyorsa, bu genellikle başka sektörlerde yeterince üretim yapılmadığı anlamına gelir. Yani sorun toplam talebin yetersizliği değil de üretimin yanlış alanlarda toplanmasıdır, kaynakların yanlış dağılmasıdır. Özetle üretim kendi pazarını kendi yaratır çünkü üretim aynı zamanda gelirdir ve gelir de talebin kaynağıdır.
Bu gerçekten de hani genel kabul gören düşünceye biraz ters düşüyor gibi. Genellikle ekonomik durgunluklarda hep talebi canlandıralım denir ya.
Evet, evet, Keynesiyen bakış açısı daha çok oraya odaklanır.
Ama sizin Say metninden aktardıklarınıza göre o asıl meselenin üretimi canlandırmak olduğunu söylüyor. Yani daha fazla mal ve hizmet üretirsek bu otomatik olarak o mal ve hizmetleri alabilecek bir gelir ve dolayısıyla talep yaratacak. Doğru mu anlıyorum?
Kesinlikle, aynen öyle. Say'a göre bir ulusun refahının, zenginliğinin anahtarı mümkün olduğunca çok ve çeşitli mal üretme kapasitesidir. Bol üretim yapan bir ülke aynı zamanda en geniş pazarlara sahip ülkedir. Neden? Çünkü her üretici kendi ürettiği şeyin karşılığında başkalarının ürettiklerini talep eder.
Yani herkes hem arz eden hem talep eden oluyor bir nevi.
Tam olarak öyle. Bu durum metinde de belirtildiği gibi yüksek karlara yol açar ki bu da yatırım için daha fazla sermaye demek. Aynı zamanda yüksek ücretlere yol açar. Tersini düşünelim. Üretimin azaldığı bir durumda ne olur? Gelirler düşer, talep daralır. Bu da işletmelerin zarar etmesine, işsizliğe ve genel bir yoksulluğa neden olur.
Bu bakış açısı, merkantilistlerin o sürekli dış ticaret fazlası verelim, altın biriktirelim hedefine de doğrudan bir eleştiri o zaman.
Tam üstüne bastınız, S N C için önemli olan kasadaki altının miktarı değil, ekonominin üretken kapasitesi. Gerçek zenginlik satın alma gücüdür ve bu güç de üretimden doğar. Para sadece değişimi sağlayan bir tekerlek gibidir diyor, asıl yükün kendisi ise üretilen mallardır.
Peki tüm bu fikirleri, yani on dokuzuncu yüzyıl başından gelen bu fikirleri, faydaya dayalı zenginlik, üretimin üç faktörü, girişimcinin o kritik rolü ve üretimin talebi sürüklemesi, bunları bugünün gözüyle değerlendirdiğimizde sizin için bu metinleri inceleyen biri olarak ne gibi sonuçlar çıkarmak mümkün?
Bu teoriler bize günümüz ekonomisini anlamada nasıl bir pencere açıyor, ne gibi araçlar sunuyor?
Bence Say'ın fikirleri, özellikle sizin incelediğiniz bu metin üzerinden baktığımızda günümüzdeki bazı ekonomik tartışmalara gerçekten farklı bir açıdan bakmamızı sağlayabilir. Öncelikle şunu ima ediyor. Sadece tüketimi körükleyerek, sadece insanlara harcayın diyerek kalıcı bir refah yaratmak pek mümkün değil.
Neden? Çünkü talep zaten üretimden geliyordu diyordu.
Aynen. Eğer talep en temelde üretimden kaynaklanıyorsa, o zaman asıl odaklanmamız gereken şey üretimin önünü açmak olmalı. Peki bu ne anlama geliyor? Say'ın metninde defalarca vurguladığı şeyler var. Mesela mülkiyet haklarının güvence altında olması. on dördüncü bölümde buna özel bir vurgu yapıyor. İnsanların ürettiklerinin karşılığını alacaklarından emin olmaları lazım diyor.
Bu önemli, evet, yatırım için de teşvik edici.
Bilmesi, yani yatırım ortamının iyi olması. Bilginin ve tekniklerin yayılması ki bu zaten Say'ın sanayi tanımının içinde vardı hatırlarsanız ve belki de en önemlisi ekonomik özgürlük.
Yani devlet müdahalesi konusunda ne düşünüyor?
Say, metnin ilerleyen bölümlerinde, örneğin on yedinci bölümde aşırı devlet müdahalelerinin, gereksiz düzenlemelerin genellikle üretkenliği nasıl baltaladığını anlatıyor. Çünkü bu tür müdahaleler girişimcilerin o bahsettiğimiz riskleri almasını zorlaştırıyor, kaynakların verimli kullanılmasını engelliyor, yeni değerler yaratılmasının önüne set çekebiliyor. Dolayısıyla Say'ın perspektifi bize ekonomik politikalara bakarken şu soruyu sormayı öğütlüyor aslında. Bu politika, bu düzenleme insanların daha fazla değer, daha fazla fayda yaratmasını teşvik ediyor yoksa ona engel mi oluyor?
Evet, bu gerçekten de güçlü bir analitik çerçeve sunuyor. Yani bir ekonomik kararın veya bir düzenlemenin insanların daha fazla fayda yaratma kapasitesini arttırıp arttırmadığına odaklanmak. Say'ın temel mantığı bu yönde işliyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Peki, o zaman toparlayalım. Jean-Baptiste Say'ın sizin bize sunduğunuz politik ekonomi üzerine bir inceleme metnindeki temel fikirleri etrafında bir tur attık. Zenginliğin ne olduğuna dair eski kabullere nasıl meydan okuduğunu gördük. Değerin yaratılmasında sanayi, sermaye ve doğal etkenlerin rollerini konuştuk.
Girişimcinin o kritik orkestra şefi rolünü anladık.
Evet ve tabii ki o meşhur, belki de en çok tartışılan fikrini, yani üretimin kendi pazarını yarattığı düşüncesini biraz daha derinlemesine ele aldık.
Tüm bu konuştuklarımız ışığında belki de dinleyicilerimizin üzerinde düşünmesi için son bir soru bırakabiliriz, ne dersiniz?
Harika olur.
Gerçek ve sürdürülebilir talep en temelde o ekonominin üretim kapasitesine ve üretim faaliyetine dayanıyorsa, o zaman günümüzdeki ekonomik büyüme, istihdam yaratma, refah arttırma gibi çabalarımızda Bu ilkeyi, yani üretimin önceliği ilkesini daha merkezi bir yere koysaydık, acaba ekonomik tartışmalarımız ve uyguladığımız politikalar sizce nasıl değişirdi?
İlginç bir soru gerçekten. Odak noktamızın değişmesi neleri değiştirirdi? Evet, üzerinde düşünmeye değer.
Kesinlikle.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.